Tabii birçok yerde
Şimdi ersele elçi göndermek. Peki seni niye elçi gönderdik? Alemlere rahmet için elçi gönderdik. Peki rahmet gelenin rahmeti mi? Yoksa onun elçilik görevi olarak getirdiği şeyin rahmeti mi? Mesela siz biliyorsunuz ki falanca yerde şey var. Mesela anormal bir durum söz konusu. Ee, işte tehlike falanca yere doğru yaklaşıyor. Bir adam gönderiyorsunuz, diyorsunuz ki bak tedbirinizi alın. Dışarıda anarşistler dolaşıyor. Kendi kendinize dikkat edin. Kapılarınızı kapatın, içeri, içeriye girin diye bir haber gönderiyorsunuz. Şimdi haber gönderdiğiniz kişi mi o adamlara acımıştır, yoksa haberi gönderen mi acımıştır? Haberi gönderen. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin daha önceden böyle bir şey yok ki. Dolayısıyla Rasul, Rasul olması Allah'ın insanlara merhametidir. Rasul olması da getirdiği mesajla ancak mümkündür.
bütün sıkıntı da orada. Bu yanlış yorumlanıyor yüzyıllardır.
Evet.
Bütün sıkıntı da oradan kaynaklanıyor. Sanki kendi kişiliğiyle, yani söylemek istediklerim bunlar da yani bütün sıkıntı orada sanki kendi kişiliğiyle rahmette bulunarak, oysa o risalet olayıdır esas olan.
Şunu, şey, şunu, şunu çevir de. Mesela söyle. Halbuki Rasullüğüyle rahmettir. Risaletle rahmettir.
Enbiya suresi yüz yedinci ayet.
Zaten Kur'an-ı Kerim'de rahmet de diye var ya Kur'an-ı Kerim'de.
yirmi birinci sure yüz yedinci ayet.
Şimdi bakın şurada Yunus suresinin elli yedinci ayetinde iki yüz on beşinci sayfa galiba.
iki yüz on dört.
iki yüz on dört mü? Tamam. Bakın şurada diyor ki Allahü Teala, yani bu az önceki verdiğimiz mananın kendi kafamıza göre olmadığını göstermek için. Ben tekrar edeyim. Seni elçi göndermemiz insanlara olan merhametimizden dolayıdır diye tercüme etmek lazım. Seni sadece bu aleme olan merhametimizden dolayı elçi gönderdik. Ya da insanlara olan merhametimizden dolayı. O merhamet Cenab-ı Hakk'ın merhametidir. Elçinin yapacağı sadece tebliğden ibarettir. Peki bu dediğimiz mana doğru mu? Hani her zaman tekrarladığımız şey var. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet mutlaka bir başka ayet tarafından açıklanır. Şimdi Yunus suresi elli yedinci ayete bakın. <clears throat> Diyor ki Allahü Teala Ya eyyühen nas kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifa. Size Rabbinizden bir öğüt geldi. Bu öğüt ne? Kur'an-ı Kerim değil mi? Ve şifaun lima fis-sudur. Göğüslerde olana bir şifa. Çünkü o insanlar, yani siz bir problemi çözmekte sıkıntıya girerseniz o sıkıntıyı içinizde hissedersiniz. O sizi çok ciddi manada rahatsız eder. Hani içiniz rahat olursa, yani çok güzel bir söz vardır. Ee, şey, samanlık seyran olur. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler. Yani rahat olduktan sonra hiç bulduğunuz, bulunduğunuz mekan önemli değil. Onun için ve şifaun lima fis-sudur. Göğüslerde olanlar ise de bir şifa. Başka ve huden ve rahmeten lil mu'minin. Huden doğruyu gösterme, bir yol gösterme ve rahmeten, rahmet işte ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin var. Rahmeten bir merhamet olsun diye lil mu inanacaklara bir ikram. İnanacaklara bir ikram olsun diye, müminlere bir ikram olsun diye. Çünkü evet, yağmur, biz hani Türkçe'de yağmura rahmet deriz biliyorsunuz. Bence çok da güzel bir isimlendirmedir. Hakikaten Cenab-ı Hakk'ın ikramıdır. Yağmur çok güzel bir şekilde yağar da eğer, eğer sizin tarlanız zamanında hazırlanmamış, tohum atılmamış, gereken çalışmalar yapılmamışsa o yağmurun size ne faydası olur? Hiç faydası yok.
Yabani otlar çıkar. Hayvanınız yoksa sonra onları oradan çıkarmak da ayrı bir meşakkat olur.
Meşakkat olur.
Başka bir şey yok.
Hı.
Bir devamı da var zaten hocam. Bir devamı da geldi.
Kul bi fadlillahi
Ve bi rahmetihi işte.
ve bi rahmetihi. De ki Allah'ın ikramıyla ve rahmetiyle, yapacağı iyilikle. Fe bidâlike felyefrahu, bununla sevinsinler. Huve hayrun mimma yecmaun. O bunların topladıklarından daha hayırlıdır. Dolayısıyla rahmet olan Muhammed değil sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'tır. Rasuldür yani. Rasul olandır. Nebi de aynı. Çünkü Resul olmayan hiçbir nebi yoktur. Nebi emirleri tebliğ etmek için alır. Tebliğ etmezse Allah niye ona emir versin ki? Ee, şimdi Resul ki bugün de hani gidersiniz bir yerde Allah'ın kitabını anlatırsınız. Siz de orada Resul olursunuz. İster kadın olun, ister erkek olun fark etmez. Siz oraya gidip de Allah'ın kitabını doğru, doğru bir şekilde anlattığınız zaman siz de bir rahmet olursunuz orada.
Niye? Çünkü iyiliği siz götürüyorsunuz. Mesela az önceki diyelim anarşistler yolları kesmişler. Adama haber gönderiyorsun falanca yerlerden geçme sakın ya da işte kapını kapat, dikkatli ol. <clears throat> Şimdi o o kişi size de teşekkür eder, o haberi getirene de teşekkür eder. Değil mi? O, o haberi getiren kişi de görevinde ihmal yapabilirdi. Oraya gitmeyebilirdi ya da daha sonra giderdi, iş işten geçtikten sonra. Dolayısıyla burada aslında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de o mesajları, Allah'ın emirlerini getirmekte gerçekten bir rahmet olmuştur. O doğru. Ama rahmet olması onun elçiliğinden dolayıdır. Muhammed olmasından dolayı değil. Kendi, yoksa o Muhammed olarak herhangi bir kişi gibi bir kişidir. Onu değiştiren Resulullah olmasıdır. Allah'ın elçisi olmasıdır. Şimdi insanlar öyle acayip ki biz bunları anlattığımız zaman ya sen de şimdi peygamberimizi çok basit bir hale düşürdün diyor. Ya bu, bu Allah-u Teala'nın sözü. Yani düşünün, şurada biz konuşma yaparken dünyanın en küçük ülkesinin büyükelçisi buraya gelse, yani hiç önemsemediğiniz bir ülkenin büyükelçisi buraya gelse, o büyükelçiye sıradan bir insan gibi davranır mısınız? Kim davranır? Dersiniz adam, ya kardeşim o ülke küçük olsun, adam büyükelçi bugün. Makamı var. Bir ülkeyi temsil ediyor dersiniz, değil mi? E peki bir de bugün dünyanın büyük ülkelerinden Amerika ve Rusya'nın büyükelçisi geliyor deselerdi hepimiz dışarıda karşılamak için yola çıkardık, değil mi? Gelmeden önce de burada bir sürü tedbirler alırdık. Kırmızı halı mı döşenecek, ne olacak falan. Bir birçok kimseye sorardık ya ayıp olmasın falan filan diye. E peki bu Allah'ın elçisi ya. Yani siz onlara bir önemli makam diyorsunuz da Allah'ın elçiliği basit bir şey mi? Ve o adam bugün Amerikan büyükelçisidir, yarın görevden alınabilir. Ama bu kıyamete kadar Allah'ın elçisi. Kıyamette de aynı. O, o şey, o unvan ondan hiçbir zaman kaybolmuyor. Bundan daha büyüğü var mı?